Yaklaşık 2 haftayı doldurdu bıldırcınlarımız. Güzel bakımlı, ışık bakım. Aha, yumurtam gelmiş. Yumurtam gelmiş. Yumurtam gelmiş. Tamam lan, kaçışmayın. Aha, yumurta gelmiş. Gördüğünüz gibi. Fıstıklarından yumurta gelmiş.
Eski köpek kulübemizin içini temizledik. İçine şöyle göstereyim. İçine kül koyduk. Kömür, odun külü. Dezenfekte etmesi amacıyla. Şimdi bunu ayarlama yapıyorum. Ayarlama yaptıktan sonra da ışık sistemimi buna düzenini kuracağım. Ve ışık sistemimi buna uygulamış olduktan sonra ön tarafı kapatacağım. Oo, mükemmel gök gürültüsü var. Yağmur süper. Sanki savaş çıktı. Evet. Hemen ışığımızı, ampulümüzü alalım. Artık burası lazım değil bize. Şunu alalım. Sökelim. Bunu söktük. Hemen kasamızın üst kısmından geçiriyoruz seyyar elektrik kablomuzu. Demirimizi buraya takıyoruz.
Yağmur var. Ben yağmur var yanma. Bunun altına kum atacaksın.
Attım.
Bırak.
Kül attım, kül.
Kül dolu, kum dolu.
Kül attım altına.
İyi etmişsin.
Ne güzel ses çıkarıyorlar. O erkek ötenler. Tamam oğlum, üşüdüğünüzü anladık. Yapacağız size güzellik.
Azıcık yukarı kaldır.
Yok, salmayacağım onu.
Şu var.
Burayı sabitlemeye çalışıyorum. Bunun yeri bu zaten.
Tamam. Ne böyle?
Tamam, bu böyle olacak. Yok, gitmiyor oraya kadar. Ona ait değil çünkü.
Gitmiyor şu. Öyle mi?
Tabii onun değil o. Ben başka bir avizeden söktüm bunu.
Ha tamam o zaman.
Ben o sabitlemesi için koydum. Yoksa kabloyu direkt salardım.
Tamam. Ya. Bu bunun kapağı değil zaten.
Biliyorum, ben ona uydurdum.
Ha.
Takılma yok, ona bakıyorum.
Şu.
Yok. Ha dur, onu biraz çekeyim kenara.
Çek bir elini. Tamam.
Arka boşluk çıkmıyor ama.
Hayır tamam. Tamam işte.
Bakayım.
Tamam.
Tamamdır. 500 gramlık.
Kaçalım bunları sen.
15.
Sana nesi?
Ha, büyük bunlar. Bunlar şu an kesmelik yemelik.
Kimden aldın?
Şeyden, Kazım abinin kardeşine kendi şeyleri satmaya almadı. Bana verdi. Normalde satmıyor. Yavru satıyor. Yavru da yok. Kuluçkaya atmış hepsini.
Ya bunu 15'e pahalı vermiş madem
Pahalı mı vermiş? 500 gram oluyor bunlar.
10 liraya ver sormuyor.
Bu Ukrayna.
Bırak Ukrayna'sını.
Keşke 10 liraya keşke verse. 10 liraya verse 10 tane alırdım.
Kandırmış sen onu.
Kandırmış mı?
Evet.
Tavuklar ne kadar burada?
Yumurtlamaya başlayacaklar.
50 lira, 60 lira.
Şimdi yerine alışsınlar diye.
60 lira.
Bırak abi.
Üç mü kat?
Ha.
Bu berat çok sevdim abi. Bu berat kalsın burada.
Tavuk gibi aynı he. Hiç bıldırcına benzemiyor. Hakiki bıldırcınlar şey.
Aç abi.
Sen bize gaz yumurtası gönder abla.
Kazı gönderdi de ben almadım diyorum ya.
İyi.
Kazları gönderme getirmedi bu.
Yumurtası? Sen bunu böyle kalacak. Neyse.
Yo, bıldırcın. Onlar onda şey seri üretim gelmez de bunda seri üretim gelir 15'te günde bir.
Mehmet, Mehmet.
Heh.
Ufak ufak vidan yok mu senin?
Yo yo, onu ben ayarlayacağım şimdi.
İyi ayarla hadi, kaçsın da o zaman ayarlarsın.
Kaçmaz.
Aynen. Ben de diyorum kaçacak inanmıyorum.
Ukrayna ya, beyaz. Hı hı. Kazım abi var benim tanıdık. Onun kardeşi yapıyor bunu. Tevfik Aysel diye.
Bunu atalım.
Dalaklı'da. Hı hı.
Ha? At hemen.
Şu an 5 tane var. 2 taneyi fazladan erkek aldım.
Dur tavukların içine at, tavukların içine at.
Birini değiştireceğim.
Sonra atarız. Tavukların
Yem zaten bunlar, yem.
komple at kolye.
3.
At komple.
Niye?
Sonra alırız at.
İnşallah içine girip. Ha? Aynen fazla. Erkek şu an fazla. Bir tane koymam lazım.
Kaç tane erkek var bunun içine?
2 tane erkek var. Fazla almışım.
Vallahi.
Aynen yiyorlar.
Kaç şeyin üstüne koy.
Şimdi oraya yeri. Şöyle yapalım. İçindeki suyu dökmeden.
Arkadaş koca bıldırcının ışık yakıyor bu adam ya.
Abi ben böyle sistem benim bu.
Ya bırak sisteminden sistem daha da. Ben yeter altını çekerim ya.
Ben o şey
Ver o şey şuna silsin.
balkonda asılı bez Ha?
Şu mu şu?
Ha o bez.